Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep Yıldırım, Diyarbakır'dan sevgi ve selamlarımı gönderiyorum herkese. Bugün aslında tam tarif vermeyeceğim arkadaşlar. Bugün bir reçel yapacağım. Bir de portakallı kurabiye yapacağım. Hep beraber yapmaya başlayalım arkadaşlar. Tam tarif vermeyeceğim arkadaşlar. Benim görümcem bu şeyleri bana vermişti. Bu ayvaları bana vermişti. Onun kendi bahçesindeki ayvalar. Uzun bir süredir evdeydi. Çok küçüktüler. Geçenlerde bir ayva tatlısı yaptım. Bugün de o kalmış olanları değerlendirmek istedim. Dedim bunları da bir reçel yapayım arkadaşlar. Çünkü bir şekilde değerlendirmek istedim. Çocuklarım yemiyordu. Ondan dolayı arkadaşlar. Herhangi bir ölçü vermiyorum arkadaşlar. Çünkü ayvalarım da göz kararıydı. Suyumu da göz kararı ekliyorum. Özellikle suyunu bol ekliyorum. Çünkü ben geçen sene de yaptım. Birçok tarif denedim. En son kendi tarifimde kaldım arkadaşlar. Ayva geç pişen bir meyvedir. Ve kaynadıkça rengini güzelleştiren bir reçel oluyor arkadaşlar. O yüzden ben suyunu bol miktarda ekliyorum. Bir de benim çocuklarım sulu seviyor. Ondan dolayı suyunu bayağı bir bol ekliyorum. Çünkü zaten kaynayana kadar yeterince suyu azalıyor ve tam kıvam alıyor. Hatta bu bile bana az gelebilir. Birazcık daha ekleyebilirim arkadaşlar. Bunları en son ekliyorum. Bunlar burada kalsın. Kalsın. Şekerim bu kadar, böyle bir kase. Dediğim gibi göz kararı. Bence fazladır bile. Çünkü ayvalarım da azdı. Bu kadar da kalsın. Kapağını, ateşini kısacağım. Kısık ateşte olsun ki herhangi bir taşıma olmasın. Birazcık hava alsın. Ve şimdi diğer tarifime geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aslında bugün ölçü vermek istemiyorum. Daha önce şöyle portakal püreleri evde hazır vardı arkadaşlar. Onları da değerlendirmek istiyorum. Geçen gün portakallı kek yapmıştım. İçine koymuştum ama birazcık da Üstüne suyunu şey yapmıştım. Sütle karıştırıp bir sos hazırlayıp üzerine gezdirmiştim arkadaşlar. Onun için bugün o şeyi değerlendirmek istedim. O püreyi değerlendirmek istedim. Ve tamamen göz kararıyla kullanacağım malzemelerimi. O yüzden herhangi bir ölçü vermeyeceğim arkadaşlar. Şekerim bu kadar de yeterlidir diye düşünüyorum. Öncelikle şekerimi ve yumurtamı ekliyorum. Köy yumurtası olduğu için biraz geç kırılıyor arkadaşlar. Burada da çöpüm var, kusura bakmayın. Öncelikle bunları birazcık karıştırayım. Ve şimdi portakallarımı rendeleyeceğim. Bunun üzerinde rendeleyeceğim. Çok fazla bulaşık çıkarmak istemiyorum. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Farkındaysanız halen sesim tam olarak açılmamış arkadaşlar. Ben biraz bol yapacağım. <clears throat> Biraz bol yapacağım arkadaşlar. Şimdi yağımı da ekliyorum. Yağımı da eklediğime göre tüm sıvılarımı eklemiş oldum. Şimdi unuma sıra geldi. Evet arkadaşlar, sıra unuma geldi. Ay, her taraf mahvoldu resmen. Unumu eleyerek eklemek istiyorum.
2 kaşık daha ekleyeceğim. Evet, bu burada kalsın böyle. Kaşığımı alıyorum. Vanilyalarımı da ekliyorum.
Finish.
Tozları da aldı.
Hayır, evet.
Benim odamı.
Evet.
2 pakette kabartma tozu ekliyoruz. Benim reçelim kaynamaya başladı. Ateşini tam kıstım. Cevizim şu an hazırda yoktu arkadaşlar. Eğer olsaydı onu da eklerdim. Birazcık daha un elemem lazım. Arkadaşlar, artık tezgahta devamını getireceğim. Çünkü yeri dar olmuyor.
Gerçekten baya bir zor topladım arkadaşlar. Hamurum çok olunca uğraşması da çok oldu. Böyle.
Tadı gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Ben birazcık büyük yapacağım. Bunu götür, yaklaştır. Evet arkadaşlar, benim elim kirli olduğu için jindacığımı çağırdım. Bunları şimdi fırına atacağım. Evet arkadaşlar, şu alttaki hamuru nasıl kaldıracağınızı belki bilmezsiniz. Belki de benden çok daha iyi bilirsiniz, bilemem. Onu da sizlere göstermek istedim. Birazcık unlu getirip serpiştirip sonra da ovmak yeterlidir arkadaşlar. Hem o hamurumuz boşa gitmemiş olur, hem de tezgahımız temizlenmiş olur. Gördüğünüz gibi hamuru ele yapışan bir hamurdur. O yüzden bakın sürekli ele yapışıyor. Yani yağlı olmasa mümkün değil, insan açamaz arkadaşlar. O yüzden tekrar elimi şöyle bir yağlayıp sürmem lazım. Bakın tekrar oldu. Artık yağla toparlayacağım.
Bu içine eklediğim unun tamamıyla hamurla özleşmesini istediğim için şu an öyle yapıyorum. Ele yapışmıyor ama tezgaha yapışıyor arkadaşlar. İkinci tepsimiz de doldu. Eğer siz daha az yapmak isterseniz miktarlarını size göre, siz kendinize göre ayarlarsınız. Ama eğer ölçüyü benim vermemi isterseniz lütfen yorumlarda yazın. Ve mutlaka ben bir dahaki sefere ölçülü yaparım arkadaşlar. Şu an benim evde malzemelerim olduğu için ben değerlendirmek istedim. Bu sondakiler de tepsimde oldu. Şunları şöyle dedim yapayım, kenarlarına koyayım. Şöyle artık bu mutfağımı, tezgahımı da toparlayayım. Bu çöpler tavuklara gidecek. Hayvanlara gidecek yani. Aynı zamanda benim reçelim de kaynıyor arkadaşlar. Bunları önce bir sudan geçirelim.
Bunu da atayım.
Baba olmamış. Olmamış.
Az kalmış az. Nasıl?
Ne bu?
Kurabiye.
Tuzlu tuzsuz.
Tuzsuz. Tuzsuz beyaz kalsın.
Şöyle bir çay tepsimizi de hazırlayalım.
Bakayım. Bakayım.
Uzaktan bak, görürsün.
Nerede?
Ha, git o taraftan bak.
Tamam. Anne, sen onu kapat, ben açacağım. Ben açacağım. Anne, ben açacaktım. Onu kapat, ben açacağım. Ben açacağım. Ben.
Hakan, sen düğmesini kırdığın için açamıyorsun.
Hayır, hayır. Onun için değil. Sen beni ah. Ben onu yapacağım. Ama ben de yaptım. Bir daha kapat.
Bunları ocağa alıyorum. Yavaş yavaş demlenmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurabiyelerim oldu. Çok güzel kokuyorlar. Şimdi pudra şekerini üzerine serpiştireceğim. Dilim dönmedi bir an.
Oo, Sarıyer neresi, Samatya neresi? Ne işin var buralarda?
Arda.
Yoksa okuldan falan kaçtın da yolunu mu kaybettin?
Gel oğlum, gel al.
Kaçmadım. Okuldan çıkıp geldim.
Herhalde misafirliğe falan geldiniz ailece. Buyur bakalım. Ömründe böylesini içtin mi hiç? Al. İç iç, utanma. Sana da kahve ikram edilmez ya. Turşucunun ikramı turşu suyu olur tabii. Aa, dur sana bir de salatalık vereyim.
Evet arkadaşlar, reçelim tamamen artık olmuş, hazır. Rengini ve kıvamını sizlere göstermek istiyorum. Mirhancığım, beni sallama. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel oldu. Deneyenlere afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Ve lütfen bana destek amaçlı bana abone olmayı unutmayın.
Anne, niye bunu bana ver?